Hazreti Ömer beş yüz seksen beş yılında Mekke'nin Hicaz kentinde dünyaya geldi. Hazreti Ömer İslam'ın halifelerinden bir tanesidir. Hazreti Ömer aynı zamanda Peygamberimizin iyi dostlarından bir tanesidir. Peygamber Efendimizin kızı olan Ümmü Gülsüm ile evlenmiştir. Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'den sonra İslam'ın ikinci halifesi olmuştur. Babasının adı Hattab, annesinin adı ise Hanteme'dir. Doğduğunda Mahzum adlı kabileye aitti. Orta sınıflı bir aileden gelen Hazreti Ömer'in babası tüccar işiyle uğraşıyordu. Çok zeki bir babaya sahip olan Hazreti Ömer, babasından çok şeyler öğrendi. Babası Müslüman değil birçok tanrıcıydı. Hazreti Ömer doğduktan sonra yetişkinlik çağına kadar çobanlık yapmaya başladı. Deve çobanlığı yaparak geçimini sürdürmüştür. Henüz çok küçük yaşta iken okuma yazma öğrenmiştir. Arap edebiyatına ilgi duymuş ve şiirle de ilgilenmiştir ve çok iyi bir güreşçiydi. Hazreti Ebu Bekir vefat edince İslam'a yeni bir halife gerekiyordu. Bu kişi ise Hazreti Ömer oldu. Bizanslılar ile birlikte yapılan savaşlarla ünlendi. altı yüz otuz dört yılından altı yüz kırk dört yılına kadar halifelik dönemi geçirdi. Adaletli olmasıyla da tanınır. altı yüz kırk dört yılının Kasım ayında Fars bir köle olan Ebu Lule hançerle birlikte Hazreti Ömer'e saldırdı. Ağır yaralanan Hazreti Ömer üç gün sonra vefat etti.